Bugün başlıktan da anladığınız üzere tam bir ay aradan sonra eşim izne geldi ve bugün bize gelecek. Birlikte akşam yemeği yiyeceğiz. Çaylarımızı içeceğiz, oturacağız, sohbetimizi, muhabbetimizi edeceğiz. Bunları da tanık olun istiyorum. Çünkü daha önce nişan haricinde ve söz haricinde hiç onunla çekmemiştim. Bugün de böyle yapalım. Böyle değişik bir içerik olsun istedim. Bu şekilde ne giydiğimi göstereyim size. Böyle bir gömlek giydim. Altıma da şöyle kalem bir etek giydim arkadaşlar. Şöyle. Zaten gün içerisinde boydan görürsünüz beni. O yüzden detaylı çekmiyorum. Yemeklerimi şimdi hemen bakalım. Mercimek çorbası yaptım arkadaşlar. Tavuk sotemiz var burada. Bakın yakından. Kokusu efsane. Keşke gönderebilsem. Şöyle kapatalım. Yanına bir de pirinç pilavını çok sevdiği için şehriyeli pirinç pilavı yaptım. İnşallah beğenir. Sizin bugün menülerde ne var? Yorumlara yazın bakalım. Canlar, eşim geldi. Sofrayı hazırladım. Bakın tabaklarımızı, kaşıklarımızı, ekmeklerimizi ve salatamızı yaptım. Salatayı çok seviyor kendisi. O yüzden çok yaptım. Yemeklerimizi de ısıtıyorum şu an. Üçünü de. Ondan sonra bizlere afiyet olsun inşallah. Canlar, salatamı da yaptım böyle bir kova. İçerisine ne var diye soracak olursanız brokoli,
En iyisi ben sandalyede durayım.
Evet arkadaşlar.
Zaten.
Şimdi Mısra Hanım'ın videosunu çekeceğiz.
Aa, çok yakından tutuyorsun ama.
İkra, sen de mi geldin?
Geldi.
Ben de geleyim.
Biz ne yapıyoruz şimdi? Ha, eksik kalsın zaten birileri.
<laughs> Bakalım benim sesim mi az geliyor yoksa gerçekten telefonla alakalı bir arıza mı var? Bakacağız, göreceğiz şimdi bunu.
Genelde senin ses problemin var.
Dur bırak onu.
Herkes öyle diyor. Neden acaba?
Ama ben gözükmüyorum şimdi.
Bilmiyorum. Biz de görünmüyoruz.
Boş ver.
Şöyle dursun ha.
Biz görünelim yeter.
Ben görünemiyorum.
Hadi gel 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 gel.
<laughs> Ben görünemiyorum.
Tamam, buradasın, burada burada. Ama biraz daha sallarsak tripodu kıracağız biz.
<laughs> Kıracaksınız.
Biz kendimiz bunu elimize alalım bence, biz böyle bunu.
Katlayın orasını. Bir de bu tarafa da dönder. Valla benim konuşmama gerek kalmadı. Böyle yakın çekim al.
Evet arkadaşlar.
Yakın çekim al.
Böyle arkadaşlar.
Bizim hatun sağ olsun portakallı pasta yapmış.
Evet.
Birazdan tadına bakacağız artık, güzel mi, bizi mi zehirliyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Videomu sabote ediyorlar.
Ben hep komik bir şekilde yapıyordum.
Pasta konusunda ne diyorsun İkra Hanım? Pasta konusunda ne diyorsun İkra Hanım?
Sence ben o üstündekini yine ayırırım.
Bu portakallı.
Bence Mısra ablanın yaptığı pasta yenmez gibi geliyor bana.
Nasıl görünüyor? <laughs>
Argo konuşuyor şu an. Sakın buraları duymayın. İdare edin.
İyi.
Ağzı bozuktur bizim hatunun. Desem inanmayın.
Asla öyle bir şey yok.
Asla öyle bir şey yapmaz. Sakın inanmayın.
Beni tanırsınız.
Asla. Yani tanıyan bilir, bilmeyenler de
Tanıyanlar tanır, bilenler bilir. Şöyle kapatayım. Bilmeyenler için de asla öyle bir şey yapmam.
öğretiyoruz. Heh, birileri kapı
Beklenen misafir geldi. Instagram'da bir şeyler bir şeyler söylemiştik.
bir şeyler bir şeyler. Beni mi tarif ettin sen millete?
Misafirim gelecekti.
Ben misafir miyim?
Değil de kendini misafir ol...
Beni misafir olarak görüyor arkadaşlar. Bilmiş olun.
Hayır, kendisi kendini misafir olarak.
Ayıp.
Böyle dursun bence.
Çok ayıp.
Çok sallamayın.
Ben misafir.
Sayı var burada.
Çok sallamayın kamerayı.
Tamam tamam. Sanki şimdi yüzmeye geldik. Değil mi?
Bakın damat bey gelirken ne getirmiş, hemen görün.
Evet. Hayırlı işler.
Ama açamıyorum.
Göstermesen olmaz mı? Meraklıdır biraz kendisi. İlla o kutuyu açıp bakması lazım.
Yeşil tatlıyı çok seviyor.
Hayır, ben baktım zaten. Bakın bakın. İndir indir indir. Yes.
Ama arkadaşlar bir yarısı
En sevdiklerinden. Buyurun hep birlikte yiyelim.
fıstıklı, bir yarısı yeşil tatlılı.
Zıkkımın kökünü yiyor. Tatlı düşmanı. Yeter bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Henüz kapatmıyoruz.
Aha.
Ama şimdi ben çay hazırlayacağım.
Ama evet.
Onları da çekeyim size.
Ben de öyle diyordum zaten.
Sivilcesi çıkmış burasında. Burası.
Ben de küpe taktım ha. Ona göre.
Evet arkadaşlar, beklenen misafirim geldi. İnşallah sesim geliyordur. Misafir, göster kendini.
Benden bahsediyor arkadaşlar. Hoş buldum.
Bakın gelirken ne getirmiş bize. Hadi siz de bakın.
Evet.
En sevdiğim tatlı o. Bana doğum günü hediyesi olarak bundan alabilirsiniz.
Hatırlatma yapıyor arkadaşlar.
Yalan. Zaten almış tatlısını. Gidecek, bir ay sonra gelecek tekrar. O yüzden böyle şimdi yemeğimizi yedik. Takdir edersiniz ki sonra bir çay faslı var biz Karadenizlilere özel.
Aynen öyle. Bitmez.
Aynen.
Akşam 11'e kadar biz bu çayı içeriz. 2 demlik, 3 demlik ben biliyorum.
<laughs> Aynen, demlik demlik. Şimdi çayın yanına neler koyacağız onlara bakalım hadi.
Allah bin bereket versin. Ne diyeyim valla çok maşallah Allah olmayanları da versin. Bir sürü şeyimiz var. Damat beyimizin tatlıları şöyle iki tabak olarak koyduk. Kesesine bereket. Allah hayırlı bol kazançlar versin. Benim yaptığım kremalı portakallı kekimiz. Şöyle şu şekilde üzerlerine Hindistan ceviziyle süsledim. Sade cipsimiz, damat bey çok sever. Burada lokumlarımız, şurada çekirdeklerimiz, limonumuz, şurada da gofretimiz var. Damat bey onu da sever. Bu şekilde şöyle uzaktan bir göstereyim. İçeriye yer sofrası kuruyorum. Çünkü biz yer sofrasında yemeği seviyoruz. Süper. Hemen gidelim.
2010'u yok.
Neye var?
Yıl. 2010'u yok onun. 14.
Selam canlar, tekrar birlikteyiz. Eşim gitti. Ben de gördüğünüz üzere üstümü değiştirdim artık. Ev halimize büründük. Hatta şu gözlüğümü de çıkarayım. Böyle bugün neler yaptık sizinle paylaştık. Umarım sesim <laughs> geliyordur, inşallah kısılmamışızdır. Çözeceğiz, az kaldı. Ses problemini çözeceğiz. Bir yere ayrılmayın. Yani sesim gelmiyor diye sakın terk etmeyin kanalımı. Abonelikten asla çıkmayın. Aboneliklerinizi arttırın. Güzel şeyler yapıyoruz videonun kalitesiyle alakalı. Şimdilik her şey yolunda. Bakalım. Komik duruyorum değil mi? <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Kapalı sorunsalı böyle bir şey. Bugün ne yaptık? Eşim geldi. Yemeklerimizi yaptık. Yemeklerimizi gösterdim sizlere. Oturduk sohbet, muhabbet. Evin içini işte yerken içerken bunları size çekemiyorum. Takdir edersiniz ki herkes görünmek istemiyor ve Yani her ailenin kendine ayrı has diyeyim ya da bir kültürü var. Ona göre bir şeyler yapıyoruz. Ve insanlar bir şeylere müsaade etmeyince zorla bir şey yaptıramazsınız. Biz de böyle müsaade edildiği çerçevede bir şeyler yapmaya çalıştık. Çektik. İnşallah güzel bir içerik olmuştur. En azından farklı bir içerik oldu. Eşimi görmüş oldunuz yakından. <laughs> Tanımış oldunuz. Kamera arkasını uzun tuttum. Ben çok güldüm izlerken. İnşallah siz de gülersiniz. Umarım beğenirsiniz. Beni takip edin lütfen. <laughs> Buna ihtiyacım var. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like butonuna basın. Beni gerçekten canlı yürekten destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlarınızı alıyorum. Yengelerimden, ablalarımdan, tanıdık tanımadık herkesin güzel yorumları için teşekkür ederim. Destekleriniz için özellikle benim için bir şeyler yapanlara, eşime özellikle. Eşim derken şuradaki <laughs> çizgimi. Özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Şimdi artık saat çok geç oldu. Normal uyku saatimi de geçirdim. Ben en geç 9.30-10'da yatan insanım. Artık geç oldu. Sesim de belki kısık geliyor. Çünkü içeride babam uyuduğu için şu an kısık konuşuyorum. Kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.